Evet efendim, dün de Survivor Ekstra masasının hararetle tartıştığı bir konuydu bu. Şimdi ben konuya girmeden önce sizden tek bir şey rica ediyorum. <laughs> Şimdi dün inanılmaz derecede kakofoni oldu ve izleyenlerden ben ciddi mesajlar aldım. Şimdi biz bu masada medeni bir şekilde bir tartışma ortamı sağlamaya çalışıyoruz. Ben herkese söz hakkı veriyorum. Kimseyi de kesmekten memnun değilim. Yalnız burada şöyle bir durum var. Üç kişi aynı anda konuştuğu zaman izleyici bunu anlamıyor. Konu, konuyu nereden tutacağını bilmiyor. Özellikle iki kişi birbiriyle tartışırken lütfen üçüncü kişi olaya dahil olmasın. Arkadaşlar rica ediyorum, anlaştık mı? Bak ilk defa kesmek zorunda kalacağım. Yani üçüncü giren kişiye artık susar mısın diyeceğim. Bunu yapmak istemiyorum. Baştan söyleyeyim dedim. Buyursunlar İhsan Bey.
Evet, dün aslında çok benzeri konuları konuştuk. Aslında dünün e, tekrarını yapmak ben de istemiyorum. Yani aynı konuları konuşmak istemiyorum. Temcit pilavına dönsün de istemiyorum. Şimdi ben bugün izlediğim şeyler üzerinden, yani konseyle beraber komple izlediğim yerler üzerinden bana göre gayet haksız olan iki kadının, ben tekrar üstüne basmak istiyorum. Burada yani ben biri haklı biri haksız demiyorum. Bence ikisi de haksız. Ama masada e, sadece sanki biri haksızmış gibi konuşulduğu zaman onun üzerine gidildiği için dün de öyle bir tartışma yaşandı. Bence ikisi de haksız. İkisinin de neden haksız olduğunu söyledim. Ama e, tabii ki bu yorum farkıdır. Sanki biri haklı biri haksız gibi konuşulduğu zaman mecburen haklı değil, o da haksızı konuşmaya çalıştım. Ben dün Sema'nın haksız olmasıyla, ondan sonra Pınar'ın haksız olmasıyla devam etmiştim. Bugün de tam tersini yapıyorum. Bana göre çünkü bir tık daha öne çıktı kim? Pınar. O yüzden de bugünkü konuşmama Pınar'ın haksızlıklarıyla başlıyorum. Neden diye sorarsanız, Pınar şimdi e, Survivor'a sonradan gelerek e, aslında bence kapatmak istediği bir hesabı var. Yani bunu da bana bugün teyitledi. Yani yaptığı konuşmalar vesaire. Çünkü geçen sene geldi, buradaki derdi Survivor falan değildi geçen sene de. Ve geçen sene Sema geldikten sonra ağza alınmayacak derecede hakaretler etmişti. Ciddi hakaretler vardı içerisinde. Bence psikolojik şiddet vardı. Yani loğusası mı kalmadı, şişmanlığı mı kalmadı, sarı Alman bilmem nesine de mi benzetmedi, Hürremliği, haremi vesairesi derken yani doldurdu doldurdu ve Sema'yı da resmen e, bir yere kadar şişirdi. Sema da maalesef işte o elim hareketi yaptı. Gitti onu yatağından kaldırdı ve maalesef şiddete e, başvurdu. O da son derece yanlış. Sonuç itibariyle çok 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 haklı olduğu bir davada bir anda haksız pozisyona düştü. Ve kurallar gereği de elenmek durumunda kaldı. Ama geçen sene konuştuğumuz zaman aldığımız mesajlar, yolda bu konuyu konuşan insanlar benim çevremde, herkes zaten burada Pınar'ı gerçekten çok eleştirmişti. Sema'ya da o hareketi yakıştıramamıştı. Keşke Sema o hareketi yapmasaydı, Pınar da söyledikleriyle kalsaydı. Ama beceremedi. Sema otokontrolü sağlayamadı. Şimdi Sema bu sene geldi ve arkadan tekrardan Pınar da geldi. Şimdi Pınar'ın olaya gelişi, yani Pınar bütün olayları kapatmak istiyorum, artık ben Survivor'umu yaşamaya geldim, Survivor'da hedefim şampiyonluk diye gelmedi.
Pınar'ın belli ki tekrardan gelme nedeni sadece ve sadece Sema. Çünkü Pınar'ın şampiyonlukla falan alakası yok belli. Çünkü Pınar daha girer girmez bazı şeyleri hatırlatmaya geldim dedi. Yani Pınar, şimdi neden eleştiriyorum? Pınar eğer o gün geldiğinde burada bir şeyler yaşandı, bitti, ben artık Survivor'ımı yaşamaya geldim deseydi benim için, bugünkü konuda Pınar'a belki biraz daha hak verebilirdim. Derdim ki ya bu kadınla artık bu defteri kapamış, niye sen hala burada yaşıyorsun? Ama sen daha Pınar geldiği gün konseye ben bir şeyleri hatırlatmaya geldim, bu konuda da çok üstadım, çok iyiyim demesi, ondan sonra hiç üşenmeyip yanına sosyal medyadan kalma bir eleştiri mevzusu olan Dilber çoraplarının yanına alması, belli ki Survivor'a Sema için gelmiş Pınar. Yani bana hiç kimse anlatmasın, Pınar'ın Survivor'ı falan demesin. Pınar'ın derdi Sema. Ve Pınar gelmiş, bütün hal ve hareketleri de planlı programlı. Bugünkü bence e, durum da öyle. Bu oyunu bekliyordu ve bu oyunda da Sema'nın onu seçmesini bence bekliyordu. Çünkü bugün gitmiş belli ki ya, yani oradaki arkadaşlara demiş ki ben bu oyunda Sema ile eşleşmek istemiyorum. Onlar da böyle bir şeyin olmayacağını söylemişler. Nitekim kendi kendine kural koyduğunu tekrardan görüyoruz. Dün akşamın konusu. Sen beni seçemezsin diyor. Seçebilirsin. Yani iki kategoriye ayırmışlar. Ağırlar var, hafifler var. İkiniz de alttaki kategorilerdesiniz ve birbirinizle eşleşebilirsiniz. Yok seçemezsin çünkü sen şiddete meyillisin. Yani bir anda kendi kendine bir kural koyup kendi kendine tekrardan kışkırtıcı bazı cümleleri var. E şimdi Sema'nın tabii ki eleştireceğim. Sema'ya da geleceğim ama Sema da tabii dayanamayıp tekrardan başlıyor. E, şiddete dayalı bazı sözler, bazı cümleler kullanıyor da. Yani inanılmaz bir durum. O da yani aynı hatayı nasıl tekrar ediyor? Çok garip. Çünkü bence Pınar'ın tek bir amacı var zaten. Tek beslendiği bir nokta var. Yani e, kendini çok zeki düşünüyor. Çok zeki olduğunu düşünüp, çok iyi cümle kurduğunu düşünüp karşısındaki insanı iyi kışkırtıp ve bir şekilde de aha bakın şiddete meyilli, aha bakın şiddet yaptı, aha bakın şiddet söylemi demek istiyor. Başka bir derdi yok Pınar'ın. Ve bunu da artık bize kanıtladı bana göre. Ve dolayısıyla da Pınar aslında istediğini de alıyor. Yaptığı şeyler yanlış da şeyler. Mesela bir anda tıslama falan diyor ve karşı tarafı kaşımaya başlıyor. Şimdi ben dün mesaj alıyorum. Diyorlar ki Sema ile Yağmur da bir yılan gördüğünde bahsettiler. Arkadaşlar iki kişinin kendi arasında konuşmayla birinin yüzüne söylemesi arasında fark var. Burada bizzat tam bir seremoni ortamında Pınar'ın Sema'nın yüzüne tıslama vesaire diyerek ortamı germesi, sen beni seçemezsin çünkü sen şiddet meyillisin gibi laflar zaten gerilimi tırmandırmaya yeterli. Zaten Sema da hazır, yine otokontrolünü sağlayamamış, hop düşüyor otuza. Sema da başlıyor, sen dayak mı istiyorsunlar, işte sen seni şöyle yapmak lazımlar falan filan. Zaten Sema, yani o Sema kısmına gelince onları da konuşacağım. Ama Pınar'ın tek derdi ve Pınar bir yerden sonra belli ki çantayı bir anda alıp gidiyor ya. İstediğini alamamış kenardan. Yani orada demiş ki ben bu kadınla eşleşemem. Demişler ki eşleşebilirsin. Ha, eşleşemezsen de seçme hakkı geçecek. Bence kural öyle. Acun abinin demesi o. Yani bir insan oynamama hakkına sahip. Herkes sahip diyor zaten. Her zaman sahip. Yani ben bugün bu oyunda oynamak istemiyorum diyene eyvallah oynamayabilirsin. Seçim hakkı kullandırıyorlar. Bu kadar basit. Yani muhtemelen Pınar istediğini alamadığı için bu sefer neyi öğrendi Pınar bu sene Adem'den?
Mikrofonları söküp ben gidiyorum ya da yapın demeyi öğrendi. E şimdi Pınar da diyor ki o zaman ben gidiyorum. Bence bu yola başvuruyor yarışmacılar. Neden? Pınar'ın da üçüncü senesi. Pınar da biraz öğrenmeye başladı oradaki havayı. Pınar gitmeye kalkıyor. E Pınar gidince bu sefer Acun abi devreye giriyor. Ortamı yumuşatmak için ben sizin ikinize de hak veriyorum diyor. Konseye gelince konseyde şöyle bir konuşma var mesela. Acun abi diyor ki ben Pınar'ın da Sema'nın da iyi niyetinden şüphem yok diyor. Benim şüphem var, kusura bakmasın kimse. Ben Pınar'ın da iyi niyetli olmadığını düşünüyorum. Sema'nın da iyi niyetli olmadığını düşünüyorum. Bir kere zaten dün de konuştuk. Sema'nın sakat sakat ne alaka bu oyuna girmeye çalışması, ne alaka Pınar'ı seçmesi. Zaten bunu dedim ben. Yani bence zaten Pınar da bunu bekliyordu. Pınar e, zaten bu kadar e, şey olmasa, bu kadar böyle benim takıntılarım var, işte benim sen beni seçemezsin gibi bir durumdaysa eğer arkadaşlarıyla konuşurdu. Zaten seçme hakkını ilk kullanırdı. Ya bu kadar büyük bir olay sonun için. Derdi ki arkadaşlar bakın çok elim bir durum var benim için. Ben burada seçme hakkını kullanmak istiyorum. Seçme hakkı da zaten bizde ve ben ilk seçme hakkını kullanarak istediğimle eşleşeyim. Zaten günde bir kere çıkıyorsun oyuna. Yani maksimum iki olabiliyor. Best of'a da seçilmeyeceğin zamanlarda. Pınar istediğini seçerdi. Bu konuda olmazdı. Ama Pınar onu seçme yoluna gitmedi. Pınar şunu bekledi. Sema beni seçsin de ben yine besleneceğim olaylar gelsin. Nereden besleniyor? Çünkü Sema'yı kışkırtmaktan besleniyor. Ve dolayısıyla Pınar bu anı bekledi. İstediği de oldu. Yani arkadaşlarına bastırarak arkadaşlar benim için çok önemli konu. Çantamı alıp giderim ya da ben ilk seçmeyi yapayım bu Sema ile eşleşmeyeyim deseydi hiçbir şey olmayacaktı mesela. Ama Pınar bu yolu tercih etmedi. Ee, ondan sonra biraz daha devam ediyorum.
Dönelim Hanzade'ye. Artık dönelim. Bir tur bir tur dönelim. Birazdan tekrar ben size vereceğim.
Ya ondan sonra bana zaten zaman gelmesin. Arkadaşlarım da uzun uzun konuştu. Zaten bitiriyorum. Çünkü konseyde de yani söylediği laflar, bakıyorum şöyle önüme, e, şunu söylemeye getiriyor. Geçen sene şiddete meyil zaten diyor beni dövemedi ki diyor. Zaten bana bir şey yapamadı ki diyor. Ya bu laflar bu bugüne kadar şu dakikaya kadar anlattığım her laf ne biliyor musun? Bir daha bana saldır. Hadi gel bakalım bir daha bana. Çünkü bana saldırdın, bana bir şey yapamadığına da getiriyor. Ondan sonra işte Allah'tan gelir bazı şeyler diyor. Zeka Allah'tan gelir, ahlak Allah'tan. Bakın böyle şeyler çok yanlış şeyler. Yani birinin zekasıyla, birinin ahlakıyla ilgili böyle Allah'tan gelir ve sen diyor gibi cümleler çok ciddi, yani hakaretvari cümleler. Ben böyle cümlelerin böyle platform, platformlarda kullanılmaması gerektiğini düşünüyorum. Bu benim için Pınar ile ilgili hatalar. Zaten Sema ile ilgili hataları dün de konuştum. Tekrardan gelirim oraya.